Oynayacağız. Bunun için böyle bir düzenek yaptım ben. Ortası çember olsun. Oradan köpüğü üfleyebilelim diye. Sonra bir bardağın içine su ve sabun koydum köpük olsun diye. Belki bulaşık deterjanıyla da köpürtebilirsiniz. Mandalla da üfleme yapacağız. Baloncuk çıkarmaya çalışacağız. Baloncuğu önce normal birkaç kere deneyin. Çıkartabiliyor muyuz diye. Evet, baloncuklar çıkıyor. Şimdi bu baloncukları üflerken buradan geçirmeye çalışalım. Evet, bir. Bir tane geçti. Ops, içine tekrar düştü. Uh-oh. Bakın. <laughs> Hala birdeyim. Siz kaç tane geçirdiniz? Bu üfleme işini anneniz babanız da yapabilir. O balon, baloncuk çıkartabilir. Siz de havada uçuşan baloncukları bir yerlere yönlendirebilirsiniz. O şekilde de oynayabiliriz. Bu arada bu üfleme çalışmasını e, aralıklarla yapmamız gerekiyor. Çok fazla nefes verip üflemek bizim başımızı döndürebilir. Böyle bir durumda bir yere oturmamız ve ellerimizi şu şekilde tutup parmak uçlarımıza bakmak baş dönmemize iyi gelecektir. Biraz ara verip tekrar devam edebiliriz. Hala bir tane geçirdim. Oo, iki. İyi eğlenceler.